Yavaş. Yeterli o kadar. Çünkü yağ da koyacağız.
Deneyimiz su,
Sen de su koy. Yağımızı ben koyacağım.
sıvı yağ, organik yağ, organik yağ.
Tamam tamam çok doldurma.
Arkadaşlar hafif olduğu için yukarıya çıkıyor ya.
Onu biraz dök.
Yani yağ hafif olduğu için yukarıya çıkıyor.
Evet. Evet.
Şimdi.
Sudan daha hafif olduğu için yağ suyun üzerine çıkıyor, yüzeyine çıkıyor.
Yüzeyi.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi tuz mu döküyoruz?
Evet.
Dur.
Arkadaşlar bakın. O sıvı yağı tuz emiyor. Tuz emdiği zaman da aşağı çöküp su da yok oluyor.
Aşağı inmeye başlar.
Ve sonra
Şimdi dans etmeye başlayacağız.
Evet, dans etmeye başlıyorlar içinde.
çiziliyor.
Yağdaki molekülleri aşağı çekiyor tuz.
Ve bu yüzden yağ da yukarıya çıkıyor değil mi anne?
Tuz sudan ağır olduğu için. Evet.
Evet. Şimdi fosforlu tozumuzu dökeyim mi?
Evet, şimdi asıl olayımız fosforlu tuz geliyor.
Hadi beraber tut.
Fosforlu toz hepsini dökme hayatım. Evet, yeterli. Gel buraya da dök.
Sıra bende.
Cemre'yi de dök.
Beraber.
Hepsini dökme Cemre'yi.
Tamam.
Evet, tamam.
Cemre'ye çok oldu.
Işığı kapatır mısın?
Şimdi şimdi ışıkları kapatıyoruz.
Aynen.
Bunu da kapatalım.
Ay yine uyuyor. Hadi babişko.
Şimdi hazır mıyız? Bir dakika.
Ama neden rengi çıkmadı?
Ne yapıyorsun anne? Bozuyorsun.
Biraz daha dökmen lazım şey. İşte fosforlar içinde. Biraz daha fosfor dökmen lazım. İşte bakın. Bakın şimdi bardağa. Bardağa bak. Bak şimdi bak kaldır. Kaldır bardağı. Şimdi buradaki ışık UV ışığı. Bununla ışığı emiyor. Şimdi iyi izleyin. Bak kapatıyorum.
Wow.
İşte size fosfor dansı.
Hadi.
Getir bakalım Miray seninkine de.
Baba bu benim gece lambam olabilir mi? Biraz daha tuz koyalım.
Bence onu karıştıralım biz. Dur.
Ne oldu peki?
Şimdi bak işte. Işık saçan bardaklar.
Nasıl oldu? Baba bu nasıl oldu?
Buradaki UV ışınını buradaki taş emiyor ve o şekilde
Ben de bir dokunabilir miyim?
Baba.
ışığı emiyor ve yayıyor.
Baba ben de bir dokunacağım.
Babacığım bir versene. Bir şey verir misin?
Oo.
Bir şey verir misin?
Dur biraz. Bir şey deneyeceğim.
Aa.
Bir şey diyeceğim.
Bakalım.
Bir şey diyeceğim. Yerler yerlere dökülenlere bakalım.
Tamam.
Onlardan bir şey var mı?
Alabilir miyim? Bir bakacağım. Bir şey yapacağım. Verir misin bir bir şey?
Hayır, buna dokunmuyoruz lütfen.
Baba altına bir tutar mısın?
Geçen sefer bozmuştunuz. Lütfen.
Tamam yeter.
Baba benimkimi biraz daha ışık tutar mısın?
Karıştırma.
Benimkinin de ışığı çok olsun. Altına koy.
Ama ışık yanınca olmuyor.
Wow, bardağa
Anne.
Bak yemyeşil oldu.
bakın.
Baba şuna bakar mısın? Çorba gibi oldu.
Ay şimdi arkadaşlar şey deneyi yapacağız. Yumurta deneyi yapacağız. Değil mi anne?
Getir bakayım.
Işıkta görünmüyor, karanlıkta görünüyor.
Bak.
Ama yağ oldu.
Ve
Arkadaşlar bugün gitmem lazım.
fosforlu suyumuz artık odalarında olacak. Aç. Kafası.
Ben de belirleyebilir miyim?
Yeşil değil.